Son bilim insanı Hypatia. Hypatia milattan sonra 370 yılında bir zamanların bilim şehri kabul edilen İskenderiye'de dünyaya geldi. Babası Teron, İskenderiye Üniversitesi'nde hem matematik hocası hem de okulun yöneticisiydi. Kızı Hypatia da bu ortamda büyümüş, babasının rehberliğinde el sanatları, şiir, matematik, astronomi, geometri ve felsefe konularında kusursuz şekilde yetiştirilmiştir. O dönemlerde bir kadının bilime yönelmesi çok az rastlanan bir durumdu. Fakat İskenderiyeli Teron kızının eğitim alması konusunda kesinlikle kararlıydı ve ona bu imkanı vermişti. Atina'da eğitimini tamamlayan Hypatia, İskenderiye'ye bir öğretmen olarak geri dönmüştü. Burada felsefe, astronomi ve matematik üzerine dersler vermeye başlamıştı. Hypatia, eklektik adı verilen geniş bir bakış açısına sahip öğretisi ile ön plana çıkmış bir insandı. Bu okul ise Platocu bir geleneğe sahipti. Yani insanlar hangi inanca, hangi felsefi tarza sahip olursa olsun herkese açıktı. Hypatia zamanla okulun en sevilen öğretmeni oldu. Tarihçi Sokrat'a göre onun sınıfı çağın en bilgin insanları ile dolup taşıyordu. Asya, Avrupa ve Afrika'dan öğrenciler hem onun öğrencisi olabilmek için hem de her inanışa sahip insanlara kucak açtığı için istirdi. Bu çalışmalar matematik adına çok büyük bir etkendir. Zira Hypatia olmasaydı belki de bu eserlerin birçoğu günümüze ulaşamayacaktı. Aynı zamanda Hypatia'nın çok güzel bir kadın olduğu ve herkes tarafından ilgi odağı olduğu söylenmekteydi. Fakat Hypatia hayatı boyunca hiç evlenmedi. Ona aşık onlarca kişi olsa da o kibarca ben gerçekte evliyim diyerek teklifleri geri çeviriyordu. Peki Hypatia milattan sonra 415 yılında 45 yaşındayken en vahşi şekilde niçin öldürüldü? Milattan sonra 412 yılında İskenderiye Patrikhanesi'nin başına Cyril adında bir başpiskopos atandı. O dönemde Hristiyanlık imparatorluğun devlet dini haline gelmişti. Atanmış olan başpiskopos putperest tapınaklarını yakma, Yahudilere karşı taciz ve şiddet gibi uygulamalara kadar gitti. Çünkü papazın asıl amacı dini yaymaktan öte siyasi gücü ele geçirmekti.
Papaz bu sert hamleleri nedeniyle laik Roma valisi Orestes ile kavga başlatan papaz şehri kaosa sürükledi. Ve bu olay o zamanın valisi Orestes'i ciddi şekilde yaraladı. Nitekim ileride tesadüf eseri Kadınlar Günü olarak kutlanacak 8 Mart gününde Vali Orestes'in aklıyla oynadığı iddia edilen papaz Hypatia'yı şeytan bir cadı olarak ilan etti. Kızgın milisler o sabah Hypatia'yı arabasından indirdi. Linç etti, vücudunu parçalara ayırdılar ve uzuvlarını şehir dışına çıkararak yaktılar. Hypatia'nın ölümünün ardından tüm eserleri yakıldı ve günümüze Hypatia'nın hiçbir eseri ulaşamadı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.